Suçun ne ki?
Biri babamı vurmuştur, ben de onu vurdum.
Ölmüş adama puş deme, günahtır, ruhu incinir.
Ruhuna... Aa! Şşt!
Ne oldu?
Hiç! Öldürdüğüm adamın hayalini görmüşüm.
<laughs> Olur böyle şeyler, boş ver. Zamanla alışırsın.
Ne işin var lan burada?
E bilmir misin? Anlaştığımız gibi başka memlekete gidirem.
Oh! Sen keyfine bak, biz Cano'ya el sürmeden mapısa girelim.
Oğlum, nefsi müdafadan çabuk yırtarsın dediydik ya, meraklanma.
İnşallah.
Vallahi yakarım!
Şimdi... Ya.
Şimdiye kadar ben yemiştim, biraz da sen ye bakalım.
Ulan şoför durdur otobüsü! Kalkın lan ayağa, kalkın! Kalk! Yürü, geç şuraya! Geç şuraya lan şöyle! Geç! Dur! Geç ulan şuraya! Ver bakayım! Ver lan! Ulan çıkar lan! Ver bakalım! Sen de aslanım benim! Ver çıkar! Ver! Ulan senin suçun ne ki?
Adam vurmuşum.
Ha? Sen de bizdensin! Mapusa gideceğine takıl bizim peşimize! Reis kabul ederse bizimle kalırsın!
Sağ ol.
Yürü lan!
Ya ben ne olacağım?
O ne lan, sen de mi mahkumsun lan?
He ya, ölüm mahkumu.
Sen de gel! Hadi lan, dönün arkanıza, dönün! Dönün lan! Gelin otobüse! Yürüyün lan! Gidiyor!
Vay benim canım Memo!
Ay Bekiro! Ulan ne arıyorsun bu dağ başında?
Kader işte, bu çetenin reisiyim. Şimdi beni boş ver ulo, sen anlat. O nasıl adam vurmaktır ha? Helal olsun vallahi.
Sen nereden bilirsen?
Namını duymayan kaldı mı ki? Göğsüm kabardı vallahi. İlkokul arkadaşımdır benim, gel seni bir koklaysam. <laughs>
Oh!
Hey, hey! Bu Davaroların Memo! Benim en yakın arkadaşımdır. <laughs> İlkokuldan beraber kovulmuştuk.
He ya, ya.
Ula 27 leşim var, daha senin gibi köy meydanında adam vurmamışım. Ula nasıl yaptın bunu?
Nasıl mı? Hıyaroğlu Sülo şöyle karşımda duruyor, aval aval bakıyor. Silahımı çektim, doğrulttum üstüne.
Memo babu, kendine gel.
Kim bu hıyar?
Aa, nereden bildin hıyar olduğunu?
Sıfata bak neye benziyor. <laughs>
Evet haklısın, hıyara benziyor.
Esah, kim bu fazlalık ula?
Sahi kimsin sen?
Bilmir misin?
Ne getirdiniz buraya? Götürün vurun lan!
Vurmayın ağam, ağam vurmayın. Ben Memo'nun askerlik arkadaşıyım. Değil mi Memo?
Yok ya.
Ya hani sen onbaşıydın, hani ben bölüğün ahçısı.
Hiç hatırlamıyorum.
O yanın altını öpeyim hatırla ya.
Ha, çok iyi yemek yapar, karı gibi.
Haya!
Ha.
İzin ver ağam, ben burada kalayım.
Ne dersin?
İyi kalsın. Ula canını bir daha bağışlamışım, yat kalk dua et.
Sağ olasın.
Sallanma öyle salak salak! Millet işten geldi, karnı aç! Bir yemek yap da hünerini görset!
Baş üstüne.
Hey! Yarın ilk soygunu Davaro'nun şerefine yapayım ki! Gel seni bir daha kucaklayayım aslanım! Ah!
Ver lan.
Vallahi hiçbir şeyim yoktur Memocan. Aham, topu topu 50 gaymem var. Al.
Ula Ali, sen ne arıyorsun burada?
Kasabaya gidirem ağam.
Aha, bunu anama ver. Bunları da Cano'ya götür. De ki yakında alıp aparacağım onu yanıma. Çok selamet.
Baş.
Anamın elinden öpesine.
Olur.
Aha bu da senin. Kayfe iç benden.
Bir nara duymuşam, sanki dersin gök gürüldü. Ya, ya. Yüklü avratlardan biri acele kıvrandı, çocuğunu düşürdü. Bir bakmışam, davaro dağdan ini.
Yapma ya, bizim de var mı?
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Davar ne demek? Davaro! Eşkıya hemide.
Uçan sineği gözünden vuruyor. Ben de beraber hepimiz birlikte korkudan titriyik. Emme ne zaman karşımıza dikildi, bir bakmışam yüzüne, sanki o yüze bir nur gelmiş.
Ben çocukluğundan bilirim, aynen böyleydi.
Bilmez miyim? O zamanlar baktım baktım da işte dedim bir yiğit geliyor ki ah ne geliyor.
Almanya'dan döndüğünde az etmedik garibe.
Canım benim, onun asaleti ruhundaymış. Kim bilirdi ki, vay aslanım vay!
Can kurban böyle eşkıyaya valla.
Şu ağayı da bir şikayet edek ona.
He ya, buraya gelse de onu bir iyi ağırlasak.
Gelecektir yakında, hiç tasa etmeyin.
Vay baba, gelse de
Canosunu çok özlemiştir.
Bu seferki soygun bereketli olmuştur. Davaro'nun şansı mıdır bu? Al bakayım, bu senin hakkın Davaro.
Sağ olasın Bekiro.
Sen de sağ olasın babam.
Yemeğimi ver la.
Allah'tan hak mıdır bu Memo? Herkes ganimeti paylaşır, yalnız ben hiçbir şey almıyorum. Hangi kitapta yazır bu adalet?
Ne istiyorsun la? Canının bağışlandığı, karnının doyduğu yetmiyor mi?
Canım çıksın daha iyi. Artık sabrım bu hali taşımaz fazla. Ben gidip diyeceğim Bekiro'ya. Vurduğu adam benim, size böyle polim yapıyor Memo diyeceğim.
Ula senin ağzın ne söylüyor?
Canıma tak etmiştir. Ya ganimeti üleşirik, ya da ama ben şimdi gidiyorum Bekiro'ya.
Hele dur dur Sülocan. Bak bunca para mal ikimize de yeter kurban. Gel kardeş kardeş bölüşek.
Sen zaten benim çok kardeşimsin. Ya ben senin bilirdim merhametli olduğunu.
Tabi. 3 bana, bir sana. 2 saat bana, bir yüzük sana.
Ula bu ne biçim üleşmek? Ha ben Bekiro'ya gidiyorum ha.
Dur peki peki kurban. Bir sana, üç bana.
Hı? Giderim vallahi.
Lan dur. 2 sana, 2 bana.
Hı, giderim.
Dur, peki ne istiyorsun?
Üç bana, bir sene.
Çıkarma.
Peki, iki sene, iki bana.
Ta. Ganimetin yarısını verdik. Bulaşığa da ortağız diye tutturdu. 100 verdik tepemize. Gel yıka lan kendi payını.
Vallahi beter hastayım Memocan. <laughs> Bu mağara ciğerlerime dokunuyor. Şimdi sen bu bulaşığı benim yerime yıkıyorsun ya. Sevabın büyük yazılıyor vallahi.
Babına. Nereden musallat oldun canıma? Yıka lan bulaşığı. Ben çişe gideyim.
<laughs> Yahu Allah'ın dinini seversen şu bulaşığı yıka.
Bırak bulaşığı ula. Öyle bir şey görmüşüm ki. Üf. Ama söyleme.
Nedir ki Memocan? Ben senin can yoldaşınım, anlat hele.
Yok, mümkünü yok. Bekir onun bir küp parayı nereye sakladığını söyleme.
Memocan, senin dilin ne söyler? Ömrü billah hayatımız kurtulur ya. De hadi kurban söyle nereye saklıyor?
Mümkünü yok söyleme.
Vallahi ben de gider kanını almadığını söylerim ha.
Vallahi sen onu dirsen, ben de paranda gözü var alıp kaçacak derim. Seni alnının orta yerinden esahtan vurur. De hadi git. Hı. Git yıka bulaşı. Ulan nankör köpek daha ne istiyorsun? Adam eşek gibi çalışıyor. Adam vuruyor, araba soyuyor. Alnının teriyle kazanıyor. Herkesin hakkını veriyor.
Yo, benim demem o ki, ama kalsın. Madem istemiyorsun. Gömüyü alıp kaçacağımıza burada yaşayak. Ne sen Cano'yu gör, ne ben Ayşe'yi.
Ah canım, ah!
Değiller.
Dört karakol basmış, ünü yedi düveli aşmış.
He. Yavrum.
Aman o salakın eşkıyalığından da o.
Dağda kız oynatıyorlarmış.
Susun be edepsizler! Nereden uyduruyorsunuz bu lafları? Benim Memom öyle çiğ süt emmiş değildir.
<laughs> Güleyim de lafın yabana gitmesin bari. Senin oğlun gökten zembille indiydi çünkü.
Öyle ya ne sandın? Acur karı! Yürü kız!
Geldim anne.